Selam YouTube.
Çocuk gördüm. Blub blub. Özür dilerim. Merhaba YouTube.
Buraya alt yazı koyarım.
Oyunu kaydet. Geri. Çık.
Merhaba YouTube. Bugün sizlerle korku oyunu oynayacağız.
Masaüstüne çık.
Vay canına. Ne güzel giriş yaptın öyle Ramazan.
Merhaba, merhaba.
Bir çocuk gördüm. Blub blub. Oha yedi yüz, yedi yüz altmış iki F P S ne?
Daha bir şey yok ki ortada.
Oha.
Hadi böyle uzun uzun yazacak mı şimdi?
Oha sen şaka mı mu? Ehmiyes?
Skip diyor bak altta.
Vay canına. <laughs> Ne diyor?
Bas.
Tam yazı gelsin ki çevresini koyam.
Heh.
Tamam. Oyunun grafikler şeyi bu arada.
Oh. Çok iyi. Bugün iftara ne yiyeceğiz?
Dışı.
Hiçbir şey.
Niye? Arkadan yersin en fazla.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
<laughs>
Maymun musun sen? Oruç açmaktan bahsediyoruz. Söylediği şeye bak.
He. Pardon pardon.
Aptal maymun ya.
<laughs>
Ha, tamam. Öyle.
Ben de başka bir şey sandım. Abicim biz şimdi burası ne? Ho hmm, Nashville Şehir Hastanesi diyor.
Allah Allah Allah.
Yani Nashville herhalde isim.
Ramazan sen hiç vodka içtin mi?
Vay. Görüyor musun?
Yok.
Ot- otomatik kapı var ha.
Hiç viski içtin mi Ramazan?
Yok.
Bira içtin mi?
Ya şöyle ne soruyorsun ya sen çocuğa?
Buyur.
Mal mısın? Ah, kan var yerde.
Onur abin, Onur abin diyor ki dün Ramazan teravihe gideceğim diye evden çıkıp sevgilisinin yanına gidiyormuş.
Doğru demedim mi Ramazan?
Evet.
Bak Ramazan da kabul ediyor. Ee, çok da önemli değil açıkçası. Aha, gıcırt sesi geliyor. Oyun garip. Atmosferi çok şey bu arada, rahatsız edici var ya. Ama seslendirmede biraz daha çalışabilirlermiş gibi.
Seslendirmede gıcırtı var.
Hiçbir ses mesi yok. Şu an rahat rahat bir geziyorum ama
Her an bir ses çıkabilir ama.
kilitli diyor. Jeneratör. Evet.
Just chatting olarak gözüküyor oyunun kategorisi yok diye.
Ben yaptım onu. Ne yapayım, oyun kategorisi yok.
Biliyorum.
Onur abi önüne her an bir şey çıkabilir ha.
Çıkmaz çıkmaz.
Söylüyor.
Sen sakin ol. Kapıları aç. Bu ne? Aha. Aha da anahtar.
Onur abi.
Oyunun sesini de bayağı bir kısmışsın galiba.
Hı?
Niye çok mu az?
Evet. Bir dakika.
Bak şu an geliyor.
Tamam, sesi kısıktı çünkü.
Şu an benim sesim yankı yapıyor mu?
Yap yapmıyor.
Yani söylediğini yayından duyuyoruz tekrar işte.
Ha tamam.
Bana bir anahtar verdi. O kilitledi, kapıya gideceğiz galiba.
Yürüme sesleri de öyle bir ki sanki sen değil başka birisi yürüyor böyle.
Harbiden.
Amına kodum. Abi her an bir jump scare yiyeceğim ya sanki.
O kadar jumpscare var mıydı bu oyunda?
Bilmiyorum ki. Aha, şifre istiyor. bir, iki, üç, dört. Ha, sıfır clear. Ha, o.
Muhtemelen bir yerde yazıyordur.
O ne? Abi oyunun sesi niye yok? Kodumun oyunu.
Korkunç değil ki.
Nasıl değil?
Daha hiçbir şeyle karşılaşmadık.
Tamam ama her an çıkabilir. Ondan tedirgin oluyorum zaten. Bir de şey. Oyunun seslendirmeleri de çok şey değil. Güzel değil. Becerememişler biraz.
Türkçe altyazı yok değil mi?
Yok. Sence bu ne Türkçe olabilir mi? Bak oyunun bak şeye bak. Bak havaya bakıyorum, karakter yere yapışıyor bak. Garip bir şey var. İşte şuradan geldik. Hızlı oynayalım bak, speedrun.
Speedrun.
Ne oldu? Yükleniyor diye. Aha. Fare var. O ne lan? Aa, bizi görmüyor bu dışarıca şey.
Duyuyor mu?
Herhalde. Nereye gitti lan o? Ya hayır ya.
Önünde iki tane kafa var. Arkanda.
Abi.
Arkanda. Solunda.
Dur dur, ne solumda? Kapı oradan geldik zaten biz. Ne oldu?
Oyunda bizim duyduğumuz tek ses şak şak yürüme sesi ha.
Oyunda bir ses yok çünkü.
Müzik falan komple kıstın mı?
Ben onları kafa sandım lan.
Müzik yok ki. Oyunda ne müzik olabilir?
Ha ben onları kafa sandım.
Ben nereye gidiyorum ya? Çok şeye gittim ha, var ya, geriye dönmek istesem bayağı bir dolaşacağım.
Koş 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 koş. Ananı avradını ya. Bu harita niye bile büyük yaptınız?
Bu ne lan?
Aa. Bu ne lan? Yarrağı yemiş o.
<laughs>
Hızlı koşmak sınırsız mı?
Bilmiyorum ki galiba. Yani inşallah.
Dene bir hiç durmadan koş bakalım.
Amına koyayım. Bu ne lan? O neydi?
Oran niye kapandı?
Aa ne diyor? Bir şey diyor ama anlamadım. Sanki geride dur tarzı bir şey mi dedi, anlamadım ki. Ne yapacağız? Bence buradan bir gidiş de yok. Kapı kapat imle.
Oran niye, oran niye kapandı ki?
Bence elektrik vereceğiz. Bilmiyorum ki. Canavar böyle bağırdı. Canavardan sonra
Bu koridorda bence bir şeyler var.
bence de bizi götten yedirtecekler burada.
Farenin olduğu yer değil mi bu ara? Evet.
Aha. Bu kapı.
İyi, her kapı açılıyor ama ha.
Lan bu bizim bu şey olduğumuz yer.
Başladığımız yer.
He. Burada hiçbir şey yoktu. Herhalde. Ben şifreyi denesem daha iyi ya.
Oyunun Benim dünden sonra fare travmalarım var.
Hı.
Ne nasıl ne olabilir ki? Bulamayız yani böyle bunu.
bir, iki, üç, dört.
Denedim onu.
Çok fazla seçenek var çünkü.
İki hane, iki haneli olsa bile doksan dokuz kere denemen lazım ki bulan.
Sağında kağıt vardı sanki.
Hatta yüz kere.
İki haneli olsa yüz kere mi?
Evet. Sıfır sıfır da var ya hani.
Hmm.
Bir şey yazması lazım yani. Ben mi malım? Aha. A beş altı yedi üç.
beş, altı. Ben aklımda tutarım. Zaten sağ üstte yazıyor.
elli altı yetmiş üç.
Sağ üstte yazıyor.
Aa harbi. Ee, yetmiş üç. Yani denesek bayağı bir uzun süre sonra bulabilecekmişiz. Aha. Ne diyor bu? Ne olacak ki bu? Nasıl yapacağız bunu? Bir yerine oynamıyor. Heh.
Ee, bazıları oynuyor. Ananı satayım. Bazıları oynuyor, bazıları oynamıyordu.
Harbi oyunun sesleri rezalet.
Kapı açma animasyonuna bak amına.
Ben gidersen bin sekiz yüz seksen dört yılında yaşıyoruz.
Ha bak.
Ramazan bile daha iyi yapardı değil mi oyunu?
Evet.
Bu oyunun grafikleri güzel, adamlar uğraşmış da seslendirmeye uğraşsa.
Bence asansör kapısı açılacak. Sana öleceksin, bir şey sana doğru gelecek.
Ben asansörcü, ben asansör tamircisi olmak
Arkadaşlar ben asansörcü olmak istiyorum. Asansör tamircisi olmak
istiyorum arkadaşlar.
<laughs> Oruç musunuz?
Ya yedik. O ne lan?
Ha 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 ha. Harbi o ne? Joy.
Joy.
Sağa sağa.
Biliyorum biliyorum. Joy'un amına.
Sağdan gitmek sünnettir.
Joy'un amına koydular. Aha kol aldım lan.
Amanı
Abi Joy'un amına koydular ya.
selektör atıyor.
Aha.
Şimdi canavar da sana selektör atacak. Onanın.
Abi.
Abi önünde bir şey var ha. Önündeki kapıda. Bu değil.
Işık yanıp sönüyor.
Aha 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 o kapıda.
Diyorum sen bu oyunu nereden buldun indirdin?
Bilmiyorum, Instagram'da gördüm.
İndirmezsem olmaz.
Oğlum.
Ne yaptın?
İyi Allah.
Kalktın.
Hayır, etrafta sadece gidebileceğim bir yer var.
He.
Kalktın baba. Gel biraz ezmeyi yapak.
Aa. O eli okutup geçtik lan.
Bugün ezme yapacağız.
He, olmaz mı?
Ne tamam mı?
Konuşuyordun ya dedim, konuşmam bitti, ona göre oyunu başlatacaktım.
He evet. Sen ne?
Dur ya, speedrun yapalım ya. Jumpscare falan yok. Ne öyle?
Bence de.
Bu kapılar niye böyle şey?
C- canavar koymayı da unutmuşlar.
Bence de.
Ya çok kötü bir oyun ya.
Anan ne oldu lan?
Vallahi.
Bir şey diyeyim mi?
Bir şey olmadı.
Çok korktum amına. Hiç beklemedim biliyor musun?
Ne oldu?
Tam da dedim. Jumpscare falan yok. Amına koduklarım.
Önümüzde canavar hiçbir şey çıkmıyor ki. Devour daha güzel bu arada.
Tamam, Devour'la bu ne alaka şimdi bu? Saçma bir oyun zaten, ben denemek için indirdim.
Devour bilmem. Öyle sürekli bir şey toplamak amaç. İnşallah değişir.
Bu oyun çok kötü ya. Oha.
Abi sikeceğim, burada hep bir yere gidiyoruz. Bu ne lan?
Anasının nikahı ama.
Amına koymuş.
Oha lan.
Amına da koymazsın.
Gittim baş edemedim.
Aha.
Kaldım geçinemedim.
Bir dişli daha buldum.
Ramazan şarkı söyleme ya. Telif yiyeceğiz ya. Şimdi seni blok üç zannedecekler.
Ee, değil mi?
<laughs> Tövbe.
<laughs> Oğlum ee?
Ne yapıyor?
Acun macun.
Hızlı hızlı gez. Zaten canavar yok, bir şey yok.
Aha bir dişli daha buldum.
Bok gibi oyun.
Zaten bok gibi oyun. Aha.
Beşiktaş ananı.
Aha oldu. Şu an oldu işte.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki. Öğreneceğiz.
Öğrenek.
Ama amamıza da koymazlarsa öğreneceğiz. Ben buraya geldim mi?
Ha.
Bir kapı vardı, oraya mı gideceğiz? Orada çok uzak lan. Aha. Aha anahtar aldım. Make it stop.
Oran anahtarı. Oran anahtarı.
Nerenin?
Ne diyor karşı?
Oha!
Make it stop diyor.
Make stop.
Bir şey fark ettin mi?
Ne?
Canavarda.
Neydi? Söyle.
Tamam görmedim. Ya ya.
Oğlum şey mi vardı?
Bir geri dön bakalım neymiş. Ben tahmin ediyorum da.
Şey mi vardı?
Evet. Evet.
Aç hadi.
Açtım açtım. Sakin.
Evet. Oydu.
Ne oluyor lan?
Ne oldu lan?
Korktum lan.
Ananı.
<laughs> Beklemiyordum.
Ben de o taraftan gelmesini beklemiyordum.
Lan ne oluyor?
Kaç. Geliyor.
Kovalamaca başladı. Ananı.
Oğlum hiç beklemiyordum lan.
Korkunç değil ya.
Yani beklediğim kadar korkunç değil. Canavarın sesi bile gelmiyor ki.
Hep aynı şey.
Oha geliyor. Geliyor. Geliyor.
Korkunç değil ki.
Yani evet.
Heh.
Sen, sen olsan korkardın.
Aha yetiştim herhalde. Aha.
Değil mi adamlar sen yirmi dakikada oyna bitir diye oyun yaptı, o kadar uğraş.
Geliyor, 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 geliyor.
Şimdi ne yapalım? Adamlar uğraşmamış gibi oyun o kadar. Aha.
Bence kapıyı açacaksın, önüne geçecek. Ananı.
Grafikler var güzel de.
Ben bak
Seslendirmeler daha iyi olabilirdi.
ben bakmıyorum. Şaka.
<laughs> Ben bakmıyorum.
Şaka.
Evet, bu kadar da. Güzel. yirmi beş dakikada bitti. Tam yirmi beş dakikada. Gereksizdi yani ha. Ya hayatımda çalınmış yirmi beş dakika gibi hissettim ama.